Evet, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı bir zaman oldu oynamadım. Önce biraz bir bakmam lazım. Neler yaptık, neler yapılıyor. Şurada ceyran yok. Ceyran yok. Hele şöyle bir durduralım. Ee, bunları kapatmıştık. Şimdi hatırladım. Bunları yine açmak lazım. Ee, şöyle biraz halkımızdan milleti keşfedelim bakalım. Aralarında menajer falan filan var mı? Bu henüz kapanmıyor. Bunu yaptık. Hı hı hı. Bunu kaldıralım. Hı. Bunu da kaldıralım. Şunu yapacaktık. Tamam. Tamam, ceyran yok. Bakalım alışverişlerde nelerimiz var. Muz getiriyoruz. Şeker gönderiyoruz. Gönderebileceğimiz ama bunu gönderiyoruz zaten. Yağ. Rusya'ya yağ. Biz de şu an yağ çıkartıyoruz mu? Yok, burası şey olmadı. Ee, bitmiş orası. Başka bir yer lazım bize. Ha, şurada var bir tane bak. Başka? Gerçekten birkaç gün oldu oynayalı da. Önce yine işin içine bir girmem lazım. Şöyle bir devamı alalım. Biraz para mara falan gelsin. Bir tane quest geldi. O ne diyor?
Noch nie hat jemand gleich drei Nobelpreise gewonnen. Aber
Tamam. üç yüz, e, üç bin watt ceyran yap diyor. Zamanla olur zaten. yedi bin, on iki bin. Biz niye düşüyoruz? Unuttum. Niye düştüğümüzü unuttum ben. Şunları daha kaldıramıyoruz. Ee, büro binası üç tane. Burada iki tane yapıyoruz.
Hani ne olduk lan?
Präsident, die Nationalisten sind stolzer als je zuvor, Tropikaner zu sein.
Tamam. Sağ ol. Üç tane ırkçı e, aldık. Ana buralar şey olarak dolmuş yine bak. Gecekondu dolmuş buralar yine. Şöyle bir almanahı bir bakalım, durumlar, vaziyetler. Eğlence düştü tabii, şeyleri kapattık. İş yerleri memnuniyeti düşmüş. Düşer tabii. İşsiz tamam. on altı tane gecekondu var. O zaman biraz para alalım da. Ulan düşme lan. Dur dur düşme. Amerika on beş bin veriyor. Ee, Rusya ne alemde? Bunları Rusya istiyor galiba değil mi?
Ich habe schon viele wilde Gelage gesehen, doch die Russen gehen wirklich...
Evet. Rusya'la aramız yüz. O zaman şunu biz kapatalım ya.
Ich habe schon viele wilde Gelage.
altı tane balıkçılık şey çok.
Ich habe schon viele wilde...
Tamam, pes et. Bakalım kaça düşeceğiz. Yüzden kaça düşeceğiz bakalım. Ee, düşmemişiz tamam. Ee, Amerikalılardan yok. Çin seksen sekiz, doksan bir, doksan. Çinlere bir, bir şey, bir görev yapalım.
Ich habe eine Delegation von fünftausend chinesischen Diplomaten.
Tamam.
Hören Sie mal her, alter Freund. Warum laden wir nicht den Papst?
Bunu kabul et.
Alter Freund, die religiöse Gemeinschaft ist über ihre Spiritualität sehr erfreut.
Zaten var bunu. Üç tane kilise bedava. Şu halkla, e, bölümlerle, fraksiyonlarla. Hmm. Irkçılar gerekiyor. Bunları da biraz gerekiyor ama. İyi, tamam. La biraz para gelsin lan, para gelsin lan. Bu yağ şeyi ne kadar lazım, petrol yeri. Ee, ha, şurada. Onun yerine o aşağıdakini yıkmamız lazım. Çünkü orada petrol kalmadı. Ha, şurada var bak. Hani ta şeyde. Karşı tarafta. Ulan oraya vereceğim ama burası daha yakın. Şurada var diyor ama. Ha bak, burayı alırım işte.
Şöyle alırım. Onun yerine bunu yıkalım. Tamam mı? Bir de şunu yıkmayı düşünüyorum ben ne zamandan beri. Bu konserve fabrikasını.
Hunderttausend heulende Höllenhunde, Präsident. Wir haben eine Krise und müssen schnell handeln.
Yine isyanlar başlıyor. İsyanlar mobilya şirketi. Onu da yıkıyorum. Yıkayım mı? Şuraya işçi lazım aslında. Yok, onlar da gelmişler. Şu şeyi bir türlü kaldıramadık, eğlence olayını ya. Şimdi ne zaman da? Ya zamanı geçmedi herhalde. Şuraya şey de koyacaktık bak. Gördün mü? Şimdi onu gördüm. O e, gümrük gümrük. Ana para yok. Gümrüğü yıkmıştık bir questten dolayı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Der Wahltag rückt näher, Präsident.
Tamam, seçimler geliyor, anladık. Ha, menajerler, şunları bir dağıtalım. Seni buraya verelim. Burada yok menajer, buna ne verelim? Ha, bunları fabrikaya verebiliriz bak. Nerede çok işçi? Şurada. Yok, bu değil. Burada var bir tane. Heh, şuna verebiliriz. Oy toplamak için. Bunun neyi var? Magnat şeylere veriyorduk değil mi? Buraya veriyorduk bak. Magnatları buraya veriyorduk. Şuraya ne verebiliriz? Çevrenin güzelliğini arttırıyor.
Bu efekti arttırıyor. Bunu verelim. Ceyransız kalmasın millet. Değil mi? Bir de çevrenin konforunu arttıran. Burada sadece bu evler var. Bu var. Bu var. Yukarıları bir yere verelim. Şuraları bir yere. Bu ne? Polis karakolu. Sana ne verebiliriz? Tamam, yakınlardaki bina kalitesini yüzde beş arttırıyor. Başka? Sende bu var. Şu ne? Şuna ne veriyoruz? Ben niye burada iki tane ne gerekiyor burada arkadaş ya? Baksana, seni ben yıkayayım. Tamam mı? Seni yıkayayım ben orada. Sana şunu verelim. Sana şunu verelim. Sana da bunu verelim. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Burada niye iki tane ben yapmışım böyle? Nasıl olur ya? Bunu görmemiş miyim ben ne? Allah Allah. Nasıl olur arkadaş? Çevre kirliliği ne alemde? Tamam. Oraya iki tane hiç gerekmiyordu aslında bak. Ne diye yaptım ben de bilmiyorum. Bak yine paramız artıyor, gördün mü? Ya. Boşu boşuna şeyler ma çok fabrika olduğu zaman işte öyle giderler çok oluyor. Giderlerin çok olmaması lazım. Şimdi bize şey de lazım. Şurada gece kondular vardı değil mi? Bak burada gece kondular var. Şurada bir tane var. Ha, bize görev varmış.
Unsere Bemühungen konnten den Papst nicht beeindrucken. Er will.
Tamam. Aileden birisini diyor katedrale diyor menajer yap diyor. Şimdi şurada da var, şurada da var. Şuraya diyorum acaba bir tane yapsak mı? Veya buraya. Buraya yapalım ya. Bak şöyle. Şöyle çevirelim. Mi? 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 Mi?
Hadi yaptım gitti.
Okay, langsam habe ich die Schnauze voll von diesem Burschen.
Tamam. Papa gelmiyormuş. Biz kendimiz telefon edi- ediyoruz. Şimdi burada işçi yok. Niye yok? Bunlara ne kadar bütçe veriyoruz? Bir fazla. Al sana iki fazla. Sana da full. Bak nasıl geldi millet hemen. Bak şimdi arttırıyorum. Hop. Millet geldi, gördün mü? Şöyle yapalım. Balıkları yine şey yapıyorlar. Ee,
Präsident, ein Öltanker und ein... Na
yapma be. Şöyle. Ne diyordum? O balık şeylerini, limanlarını ne verdik, neyle geliştirdik? Ee, yine orada balık yumurtaları falan e, yerleştiriyorlar ki balığın şeyleri bitmesin. Balıklar bitmesin diye. Bize muhakkak biraz ceyran daha lazım. Bak bu sinema ceyransız. Bu ceyransız.
Wir haben die Chance, den Ausgang der nächsten Wahl...
altmış yedi yok yok. Hile gerekmiyor. Şimdi efendim. Şunu mu yapayım, şunu mu şunu yapayım ya. Bir tane lazım. Ceyran lazım bize. Al. Bak bunlar ceyransız. Başka neyle yapabiliriz? Ha, bunu yaptık bir kere. Başka yok. Bunlar da ceyran istiyor.
Das Wahlergebnis ist da.
Biliyordum kazanacağımızı ya. Biliyordum ya, o sorun değil. Bu ne? Bauksit. Altın. Demir. Bu da kömür. Tamam, üç tane büro binasından bir tanesi bitti. Yeni keşif laboratuvarı. Para lazım, yirmi bin ona. Tamam, şunu kaldır artık ya. Millet eğlensin. Bak kırk sekiz artacak bu. Aa, hastanelik lazım. elli birdi. Bunlar dolu mu la?
Hastane lazım bize. Hastane, hastane. Şuraya yapalım bir tane. Klinik mi yapalım? Ucuza gelsin. Değil mi? Ucuza gelmesine gelecek de para yok. Parasız <laughs> oldu mu ne kadar ucuz olursa olsun faydası kaç şimdi? Klinik. Olmuyor. Yapamayız. Ha şöyle oluyormuş bak. It's marvelous. Ah. It's marvelous. It's wonderful. Hadi şunu da ye- şey yapalım ya. Burada boşuna durmasın. Sakın bana şimdi şey demeyin yani. Eee çeliği kendin yap falan demeyin. Ne kadar gö- oyunun başında, bu bölümün başında gördüğünüz ne kadar çok değişik fabrikalar varsa o kadar çok gider oluyor. Kendimizi tutamıyoruz. Bütçe gitgide düşüyor. Aha, görevler var.
Der Papst ist damit beschäftigt, Versuchung und Sünde auf der ganzen Welt zu bekämpfen.
Ver bakalım. Yok ya, daha yeni kaldırdık be.
Kamerad Präsidente, jetzt ist der richtige Zeitpunkt für einen...
Hipotek şeyi ver çıkar diyor yasası. Neymiş o bakalım hipotek yasası. Hipotek yasası. Oğlum şunu ver. Ee, şey vergisi. Mal vergisi. Efendime söyleyeyim. Hipotek olayı neredeydi ya? Ha şurada. Ana. Aylık şeyi, aylık masrafı apartman başı yirmi dolar. Çüş. Onun altından kalkamayız, bu kadar evli, evlerimiz var. İmkan ihtimali yok, kalkamayız bunun altından. Ha, buraya hemen dolmuş millet ama yine gecekondular var hala. O zaman şuraya bir tane daha yapayım ben ya. Buraya olmuyor ama buraya oluyor. Tamam mı? Zaten şurada ne kadar zamanımız kaldı? iki bin on üçteyiz zaten. Bunlar ne oluyor? Niye siz bir şey yapmıyorsunuz? Mısır gelmiyor diyor. Niye mısır gelmiyor lan?
Yok, modernize, bir daha modernize mi? Aman aman aman. Asla. Asla. Yaptık, başımız belaya girdi ya. Böyle sera yaptık. Başımız belaya girdik burada. Burada da yok, muz yapılıyor. Ne oğlum biz mısırı? Ananas. E tamam, mısır. Mısır niye yetmiyorsun lan?
Presidente, wir haben die...
Güzel güzel. Şeyleri paraya çevirdik bak. Bunları. Birkaç tane daha mısır lazım. Hiç çare yok. Mısır yet yetmiyor ya. Şöyle. Mısır. Ha, buraya olur bak, hemen süper bir şekilde olur bak. Ne güzel, her yer yeşil. Şurada muz muz. Mısır. Mısır mısır mısır. Şöyle şurada bir, iki, üç yer kaybettik be. Şöyle mısır mısır. Bir tane de nakliyat şirketi lazım. Güzel oluyor, güzel. Bak paramız da bayağı arttı. O, tekrarlıyorum arkadaşlar, o fazla fabrikaları kapatınca şurada bayağı bir işimizi gördü. Şimdi Ceyran da yok, daha gelmemiş ama burada
Presidente, die Folgen der Ölpest wurden beseitigt.
tamam, burada petrol şeyi kazası, e, kazasından akan petrolü temizlemişler. Onun haberini veriyor. Eğlence, eğlence arttı. Güzel. Eğlence arttı. Şahane. Tamam, şurada şu da bitti. Şimdi bir tane daha büro lazım. Nerede büro? Heh, şurada. Bunu nereye yapalım?
Bunu da burayı yapalım değil mi? Çevirelim mi böyle? Şöyle yapayım ben. Şöyle yaptım gitti hadi. Bak şimdi şuradan olmuyor. Şuradan oluyor değil mi? Ee, şöyle. Şuradan çıkabiliyoruz mu lan? Yok, böyle yol yok. Böyle de yol yok. Fark etmez canım. Şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Tamam. Buraya belki ileride bir tane daha büro binası yaparız. Belli olmaz. Evet, High School'da burada adamlar var. Burada da var adamlar. Güzel güzel. İyi ilerliyoruz. İyi ilerliyoruz. Ha sonra biri de şey de demiştiniz. Ben burada yanlışlıkla <laughs> buranın limanını da yıkmışım. Şöyle. Onu da yapalım. Dört tane liman vardı. Doğru, burada askeriyi yıkarken buradaki limanı yanlışlıkla yıkmışım. Sonra kendi videolarımı izledikten sonra gördüm ben.
Vor uns liegt ein neues Zeitalter des
Ha, bu, bu aynı zaten. Pa- ha şimdi paramız da var. Hemen yapalım onu. Bak şurada. Bak şunu. Şöyle yapıyorum. Niye? Çünkü buradan ben ana renk yapma renk. Ulan burayı aşağı düz yol getirecektim ben. Tüh. O zaman bunu yıkmam lazım benim. Bunu yıkmam lazım. Ha şimdi bak. Şöyle. Tamam mı? Şuraya da belki güzellik için gerekiyor mu? Yok canım, gerekmiyormuş.
Gerekmiyormuş. Burada da bir aralık var. Orada da bir aralık var. Tamam canım. Evet arkadaşlar, böylelikle bir bölümün daha sonuna geldik. Artık bir sonraki bölümde zaten görüyorsunuz fazla bölümler kalmadı. iki bin yüzde bitecek. Ama o zamana kadar yine buradaki paramızı bayağı bir arttırmayı düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yapacağız. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde veya bir başka Let's Play'de görüşme dileğiyle. Hepinize hoşça kalın.